Merhaba N F L T V takipçileri. Ee, şimdiki programımızın ikinci bölümünde milli takım konuşacağız ama tabii bu daha çok bizim yorum programı gibi olmayacak. Röportaj olacak çünkü milli takım koçu <laughs> Oktay Çavuş yanımda olduğu için hani ben soracağım, Oktay cevaplayacak.
Hay hay.
Şimdi bildiğiniz üzere beş Mayıs'ta Romanya maçı var.
beş Mayıs'ta Romanya maçı var, evet.
Artık oldukça kesin, bir aksilik çıkmazsa Romanya'dayız beş Mayıs'ta. Romanya tarafından da bu basına duyuruldu. E F A F en son gözlemci olacak diye bir duyum almıştım ben.
Ee, tabii E F A F, E F A F ve İ F A F tam destek verdiklerini açıkladılar. Federasyonlar bazında yazışmalar devam ediyor. Basın duyurusu yapıldı. Ee, sekiz sponsorla giriyor Romanya bu maça.
Evet ve cheerleader şeyleri, sürpriz konuklar.
<clears throat> Devre arası şovları, D J şovları, sürpriz konuklarla kick-off.
Evet.
Yani ciddi bir organizasyon çabası harcamışlar. Ben teşekkür etmek istiyorum.
Onlar için de çok önemli bir şey. Evet. Bizim için de.
Dedikleri gibi de aslında iki bin on ikinin hani dört aylık sürecindeki en önemli karşılaşması şu an Avrupa Amerikan futbolu arenasında.
Evet.
Ee, E F A F yine Miraval'i gönderiyor.
Hı
Ee, Vincent Miraval'i daha önce biliyorsun antrenörlük kursu için gelmişti Türkiye'ye bir buçuk ay önce.
hı.
Miraval gözlemci olarak gelecek. Orada Roman tarafına eğitim verecek. Ee, hakem gönderiyor. İki tane maçın refrisini ve umpire'ını gönderiyor. Aynı zamanda bir aksilik olmazsa C grubu eliminasyon maçı olarak değerlendirilmesi gündemde bu maçın. Hani, e, dünya şampiyonası için de önemli bir kıstas.
Ama bir resmi bir kesinlik var mı şu an?
C grubuyla ilgili E F A F henüz karar vermedi. A ve B grubu yine turnuva formatında oynanacak.
Hı hı.
Fakat C grubunu turnuva formatından çıkarmayı düşünüyorlar bir süredir. C grubunda yer alan takımların kendi aralarında maçlar oynamalarını, liglerine, schedule'larına uyan dönemlerde kendi aralarında maçlar oynamalarını, bu maçların yine E F A F tarafından gözlenip, e, hakem desteği sağlanmasını, bu skorların neticesinde en başarılı olan takımı B grubuna adapte etmeyi planlıyorlar. Yani bu konuda E F A F henüz karar vermedi, net kararı.
Hı hı.
Fakat bu maç, e, E F A F'ın kesinlikle takip ettiği ve hani karar verildiği zaman o prosedür içine konacak bir maç.
Bakalım. Evet, e, sonra siz bu maç için e, bir milli takım kampı gerçekleştirdiniz Antalya'da.
Evet, evet.
İki günlük bir kamp.
Federasyon sağ olsun güzel imkanlar sağladı.
Evet, e, Antalya Belek Limak otelin tesisi.
Limak Arcadia Otel'de, evet, beş yıldızlı bir otelde kaldık.
Ha, evet.
Ee, tesislerini kullandık. Ağırlık salonunu, sahasını. Ee, iki günde beş idmanla kampı tamamladık.
Ve otuz beş kişiye Bir kadro.
Evet, kadroyu ne yazık ki maç kadrosu olarak otuz beşe indirmek zorundaydık. Yani burada duyuruyu yaptık zaten. Ee, orada kafileye dahil olamayan arkadaşlar ama hani biz bir milli takım seçmesi yapmadık orada. Kadrodan çıkarılan arkadaşlar da bundan sonraki milli takım süreci içinde takip edilmeye, sağlıklı ve formda oldukları sürece milli takım kamplarına davet edilmeye devam edecekler.
Hı hı.
Bizim yaptığımız şey deplasman maçı kadrosuydu.
Hı hı. Yani deplasman maçı kadrosu oluştu bunlar aslında.
Ne yazık ki. Evet, evet. Yani ne yazık ki otuz beş kişi götürebiliyorduk. O yüzden bir eliminasyona gidildi. Gönül isterdi ki hepsini götürebilelim.
Yani şimdi eleştiriler oldu. Ee, hem kadro ile ilgili, onları sonra değiniriz de bir kampla ilgili ben hani kulağıma gelen eleştirileri söyleyeyim. Öncelikle zemin kötü diyenler oldu. Zemin yüzünden sakatlıklar oldu diyenler oldu.
<clears throat> Birkaç tane çok önemsiz sakatlık oldu. Hani e, hamstring çekme, işte bir bilek burkulması oldu Alişan'da.
Hı hı.
O da atlattı, maça da çıktı bu hafta sonu.
Hı hı.
E, Latif'te bir yırtık vardı zaten. Maçtan önceki gün doktor ona iki hafta spor yapma demişti.
Hı hı.
Kamp tarihinden önceki gece beraber gittik hastaneye. Onun zaten hamstringinde bir yırtık vardı. Zeminden kaynaklanan bir sakatlık olduğuna ben şahit olmadım açıkçası. Ee, Olcay'la Murat Pazarbaş işte dizlerinden sakatlandılar.
Hı hı.
Onların da ciddi olduğunu sanmıyorum. İkisi de devam ediyorlar fonksiyonel bir şekilde. Yani e, zemin sakatlığı dediğimiz zaman bundan önceki kamplarda çok daha fazla sayıda ve çok ciddi sakatlıklar yaşamıştık. Yani bu kadar yoğun bir süreçte bu kadar az sakatlıklı bir kampı ben açıkçası şans olarak görüyorum.
Peki kamp kısa sürdü diyenler var. Tek kamp olmasını eleştirenler var. Bunlar ne diyorsun?
Yani amatör bir spor yaptığımızı düşünürsek bu kadar sınav haftasında öğrenciyi ve çalışanı e, çok uzun süreli bir kampa tabi tutmamız zaten mümkün değildi.
Hı hı.
Yani e, benim aklımda olan şemada da zaten az sayıda uzun süreli kamplar yerine çok sayıda kısa süreli kamplar var. Yani e, insanları sürekli okulundan ve iş yerinden alıkoyup sorunlar yaşatmak yerine,
Hı hı. Evet ki zaten iş sebebiyle kampa gelemeyen davet ettiğimiz oyuncular da oldu.
evet, ne yazık ki Serkan Ceylan katılamadı, ne yazık ki Yiğitan Erdoğan katılamadı, ne yazık ki e, benim çok hani kadroda görmek istediğim isimler olduğu için bunları sayıyorum. Ne yazık ki Efe Kırmızıer katılamadı iş sebebiyle.
Hı hı.
E, tamam evet izin alabiliyoruz ama hani özel sektörde kapıyı gösterebiliyor oyunculara.
Tabii.
Ben senin kampınla sporunla uğraşamam, kendine iş ara diyebiliyor. E, o yüzden bu arkadaşları zor durumda bırakmamak adına e, ideal olanı yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü daha uzun süreli ve daha e, Zengin içerikli bir kamp ancak lise ya da üniversite tabanlı bir takımda sezon öncesi mümkün olabilir.
Evet. Evet. Ee, peki şimdi istersen şeyleri ben sorayım sana. En hani bomba eleştiriler alınmayan oyuncular.
Hı hı.
Ee, isim isim gitmeden önce hani sen istersen bir kadroyu nasıl oluşturduğunu anlat. Hangi kriterleri göz önünde bulundurduğunu anlat.
Ya açıkçası Kaan, bütün eleştirilere ben e, çok sıcak yaklaşıyorum.
Hı hı.
Yani e, yapıcı olduğu sürece her eleştiri bizi ileri götürür diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bazı eleştirileri anlamak gerçekten mümkün değil. Yani neden şu yapılmadı, neden bu yapılmadı, neden maç izlenmedi, neden onun yerine şöyle bir prosedürden geçilmedi gibi eleştiriler geldiği zaman yani <laughs> bizim kaç maç izlediğimizi, nasıl bir prosedürden geçtiğimizi bilmiş olması gerekiyor bu eleştiri yapan insanların. Yani ya ben çiftçi değilim. <laughs> Yani arsayı satıp İstanbul'a yerleşip Amerikan futboluna iki gün önce başlamış bir adam değilim.
Evet.
Ee, Avrupa'da, Amerika'da çok uzun yıllardır bu işin nasıl yapıldığını yakından izleme şansına sahip olmuş bir insanım. Yani baktığın zaman Türkiye'de <laughs> Amerikan futbolunun kurulumunda en çok payı olan birkaç kişiden biri olduğumu düşünüyorum. Neyi nasıl yapacağımızı biz zaten fazlasıyla iyi biliyoruz. Yani üç kişilik coaching staff'ın experience'ı elli yıldan fazla. Ve bu insanların tamamı sadece Türkiye'de değil, Amerika'da ve Avrupa'da da bu işin organizasyonundan geçmiş insanlar. Scouting yapmasını biz de biliyoruz. Takımların zaten iki bin beşten beri ilk yapılan milli takım kampında ben defensive coordinator'dım. iki bin beşten beri yapılan bütün takımların bende dökümü hala duruyor. Kimler davet edilmiş, ne şartlarda kamp yapılmış, o zamanki oyuncuların turnover oranı ne?
Hı hı.
Her sene sekiz oyuncuyla on sene on oyuncu arası kaybetmişiz her sene.
Tabii ama hani bu milli takım oluşturuyor ve eleştiriler hani her sporda da basketbolda da geliyor işte.
Ya muhakkak muhakkak olacaktır.
Millsap niye yok, o niye yok, bu niye yok. Futbolda da aynı şekilde hani.
Yani şu an kime görevlendirme yapılsa çok farklı bir kadro seçebilir.
Evet, geçen sefer de çok büyük eleştiriler olmuştu Kerem Ateş döneminde. Hani bunlar için tuzu biberi aslında ama aslında biraz da şey olması lazım. Sonuçta bu bizim ilk maçımız. Hani insanlar birazcık daha hani destek olabilir diyeyim. Ee, ve ben sana yani tek tek isim sormak istiyorum. Çünkü bazı gündemde olan isimler vardı.
Hay hay. Hay hay.
Örneğin e, Hızır Kutalp Arı İTÜ Hornets'tan.
Hani tabii bunların hepsi sizin hani tasarrufunuzdur. Hani oyuncu alıp almak da böyle hani bir şey var mı? Özel bir sebep, şu sebepten almadık ya da işte bir sonrakine atacağız.
Yani özel bir sebebi yoktu. Kutalp'i hani bir dışarıda bırakma çabamız da yoktu.
Hı hı.
Kutalp hatta değerlendirme sürecindeki en şanslı takımlardan birinden geliyor. İTÜ'nün bütün maçlarını çıplak gözle seyretme şansımız oldu.
Hı hı.
Daha sonra Emrah'tan videolarını da aldık. Hani tekrar üzerinden de geçme şansımız oldu. Kutalp'i ben biraz fokus kaybetmiş gördüm. Yani evlilik, çocuk, iş hayatındaki çalkantılar biraz sanıyorum Kutalp'i Amerikan futbolundan uzaklaştırmış.
Hı hı.
Biraz konsantrasyon ve form eksikliği gördük.
Formsuz.
E, neticede kurduğumuz şemada sekiz offensive lineman olacaktı. E, şu an beş offensive line'da kaldık. Milli takım kadrosuna baktığın zaman beş offensive lineman var. Yani sekize tamamlayamadık bile bu sayıyı. sekize çıkaramadık ne yazık ki.
Hı hı.
İdeallerimize uyan spread option oynamayacağız. Biz spread oynayacağız.
Hı hı.
Mobile olan, spread tecrübesi olan ve şu an formda olan ne yazık ki yeterli sayıda offensive lineman'imiz yok. Hani bunu e, Tunç'la, belki Berkay'la defensive lineman olup da daha önceden offense tecrübesi olan arkadaşlarla desteklemek durumunda kalacağız. Olası bir sakatlık durumunda.
Hı hı.
Öyle bir lüksümüz vardı. <clears throat> e, Kutalp'in dışarıda bırakılması söz konusu değil. Yani Kutalp form grafiğini yükselttiği zaman, konsantrasyonunu sağladığı zaman her zaman milli takıma girebilecek kalibrede bir oyuncu.
Evet, e, bir de mesela running back'ler konusunda koçtan e, Batur, Batur Kaplan ve Gazi'ye transferi gündemde olan, uzun süredir oynamayan ama en son e, Dubai'de <laughs> maça çıkan e, Levent Çemberci, hani onlar yazıldı şekilde.
<clears throat> Ya inaktif oyuncular konusuna istiyorsan girmeyelim çünkü bana çok saçma geliyor.
Evet.
Yani hani şu an oynamayan, birkaç senedir de oynamamış olan oyuncuları. Yani Dubai keyifli bir etkinlikti. Güzel bir organizasyondu ama hani futbol olarak ciddiye alınacak bir maç değildi.
Hı hı.
Karşı tarafta toplama bir ekip yani ilk maçları e, tutup da scouting yapmak için Dubai'ye <laughs> gitmek de çok hani bana makul ve mantıklı gelmiyor.
İlk maçta. <laughs>
Levent çok iyi bir running back'ti. Hele bir lige çıksın. Galiba lisans çıkartıyormuş. Burak öyle söyledi.
Hı hı, evet.
Gazi'de oynayacakmış. Lige çıksın, bir iki koşsun. Bakalım formu ne, <laughs> hani durumu ne. Ee, eski formundaysa tabii ki onu da davet ederiz seve seve.
Tamam o zaman. Şimdi bir de kadroda ikinci ligden isim var ama ikinci ligi yani Yeditepe'yi, Koç'u geride bırakan, bir önceki programda konuştuğumuz Sakarya'dan neden oyuncu yok?
Hı hı.
Yani kadroda çok eleştiriler var aslında. Yani belli başlı olanlar bunlar.
Kale alınabilecek <laughs> olanlar diyor.
<laughs> Yani e, ikinci ligden hani oyuncu varken neden Sakarya'dan, evet, hani bir es geçme mi oldu Sakarya yani?
Sakarya benim şahsen bu sene en çok gözlemleme şansına sahip olduğum takımdı. Yani sezon öncesi bir hazırlık scrimmage'i yaptık.
Hı hı.
Bizim grupta olduğu için bütün maçlarını hem ben oraya scouting için oyuncular gönderdim. İşte Efe gitti, Murat'la birlikte maçı seyretti ve hani dakika dakika bana update etti.
Hı hı.
Aynı videoları ben sonra Evre'den aldım.
Hı hı.
Sakarya maçı videoları var elimde fazlasıyla. Daha sonra biliyorsun işte en son bir maç oynadık. Yeditepe kaybetti, Sakarya kazandı. Birinci lige çıktı. Ya Sakarya'ya baktığın zaman Sakarya'dan birini çekip almak çok zor. Yani takım oyunu oynuyor. Çok fazla sivrilen oyuncu yok.
Hı hı.
Ee, çok playmaker yok Sakarya'da. Sistem takımı.
Hı hı.
Yani belli bir sistemde güzel oynuyor. Fakat e, yani ön plana çıkan bir şey yok. Büyük oyunlar yok, big play'ler. Devasa defensive şeyler yok. Hani safety olarak bir safety'leri belki alınabilirdi ama ya baktığın zaman da o sistemin dışında oynatma şansı olduğunu düşünmedi defensive coordinator'ımız. Çünkü sistemde safety otuz yard geride diziliyor. Sadece deep pasları engelleyebiliyor. Kısa paslara için çok vulnerable bir defansı var Sakarya'nın. Yani e, kısa pas atmaya başlandığı zaman Sakarya defansı bocalıyor. Cover ikiye geçiyor. Cover iki'da koşu oyunları bu sefer e, sorun olmaya başlıyor. E, Sakarya'dan evet, yani çok sivrilip böyle hani bir de elli kişilik bir kadro dediğimiz zaman şu an yirmi altı takımlı bir e, organizasyonuz biz.
Yani sistem oyuncuları dışarıda orada aslında.
Yani aslında takım başına
Tabii herkesi mutlu edemezsin yani.